Merhaba. Eklem sıvı kaybı çağımızın büyük bir problemi. Eklem romatizması, diz ağrıları, eklem kireçlenmesi, özellikle Karadeniz bölgesinde çok yoğun rastlanan bir durum nemle birlikte eklem ağrıları çok büyük sıkıntı. İşte bunların çözümü için çalışılan ürünler var. Tıp da çalışıyor ve şöyle bir ürün geliştiriyor genelde. İğne yapıyor eklem sıvı kaybı için. Bu tür sıvıların kaybı için iğnelerin genel içeriği hyaluronik asit. Asiti oraya basıyor iğneyle. Birkaç ay iyi oluyor, sonra tekrar eski haline geliyor. Tabii ki biz istiyoruz kalıcı bir çözüm olsun. Kalıcı çözüm vücudun kendisinin orada kıkırdağı oluşumu sağlaması, kendi sıvısını kendi üretmesi. Peki bunun için ne yapılabilir? Bunun için çalışıldığında şu gözüküyor ki en önemli şey kuyruk yağı kullanılabilir. Çünkü bin yıllık terkiplerde eklem ağrılarında kuyruk yağı kullanılmış. Biz kuyruk yağını burada krem haline getirip hastaya sunuyoruz. Başka ne kullanılabilir? Bor kullanılabilir. Bor çok etkili çünkü bu alanda. Onu da biz ilk defa yapıyoruz. Başka bamya tohumu. Bilimsel bilgiler söylüyor. Bamya tohumundaki bir molekül bu eklem sıvı kaybını engelliyor. Yani jel oluşumunu sağlıyor. O yüzden bamya tohumunu, ama bunu çayını içmek değil, krem halinde sunmak daha avantajlı. Onu da biz size bu kremde sunmak istiyoruz. Kuşburnu, glukozamin, hibiskus gibi ürünleri de takviye ederek bir krem haline getirip size sunuyoruz. Bu şu demektir ki biz eklem ağrısında ağrıyı keseriz. Yeni baştan sıvı kaybını engelleriz. Sıvı oluşumu sağlayacak mekanizmayı çalıştırabiliriz bu kremle. Ama tabii 2-3 ay düzenli kullanmak lazım. Ve bunu özellikle bol bol sürerek hem önden hem arkadan diz kapaklarına sürerekten bu sıvı kaybına karşı savaşmış oluruz. Çünkü bu alanda en iyi bulunan molekülleri bir araya getirip size krem formunda sunduk ve emiciliği daha yüksek halde sunduk. Bence eklem sıvı kaybı, eklem romatizması, eklem kireçlenmesi ya da bu eklemsel ağrılar için mutlaka kullanılması gereken bir yeni ürünle karşınızdayız. Denemelisiniz, siz de kullanmalısınız.